Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaygın TV Box'lardan ve bunların performanslarından bahsedeceğiz. Antutu, Geekbench, pcmark gibi bazı testler var. Bunları toparladım sizler için. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle bazı yaygın TV Box'ları aldım ve karşılarına chipsetlerini yazdım. Yani işlemci ve grafik işlemcilerini yazdım. Hangi cihaz neyi kullanıyor az çok fikriniz olsun istedim. Şurada da takılı kalmayın. Mesela atıyorum burada Tanix TX6S yazmışım. Bu allwinner H616'yı kullanıyor demişim. Mesela başka bir cihazda da bu chipseti gördüğünüz zaman aşağı yukarı bu performansı alacağını zaten bilirsiniz. Bunları da böylece görmüş olursunuz. Yani markaya çok takılmayın. Daha çok chipsetlere bakın. Atıyorum mesela burada Tanix olmaz da X bir marka olur ama chipseti kullandıktan sonra size aşağı yukarı aynı performansı verecektir. İsterseniz şimdi cihazlara ve chipsetlerine bakalım. Daha sonrasında performans testlerine geçelim. En sonda bu performansın haricinde nelere dikkat etmek lazım bunlardan konuşalım. İlk başa yazdığım cihaz tabii ki Nvidia'nın Shield TV'si arkadaşlar. Bunun eski versiyonları ve yeni versiyonları var. Başka videolarda zaten bahsetmiştik ama Tegra X1'i kullanıyor bir önceki versiyonlar. Şimdi de Tegra X1 Plus oldu. Bunu kullanıyor. Nvidia'nın kendi grafik işlemcisi var. Maxwell 256 çekirdekli bir grafik işlemcisi. Birazdan da göreceksiniz ama en güçlü chipset bu cihazlar arasında Nvidia'da arkadaşlar. Zaten en yüksek skorlara da genelde Nvidia ulaşıyor. Bir diğer cihaza geçecek olursak yine yaygın bir cihaz Xiaomi'nin Mi Box S'i arkadaşlar. Ben Mi Box 3'ü almadım. Mi Box S'i aldım daha güncel diye. Burada da Amlogic'in S905X-H'ını görüyoruz. Mali 450 MP5 dediğimizde burada 5 çekirdekli grafik işlemcisini kastediyoruz. Bu grafik işlemciyi kullanıyor. H96 Max Plus'ı görüyoruz. Rockchip burada RK olarak kısalttım. Rockchip 3328'i kullanıyor. Yine bu da Mali 450 MP4'ü kullanıyor. Yani 4 çekirdekli bir grafik işlemcisi var. Bu MP'den sonraki 4, 5 işte çekirdek sayısını anlatıyor. Buradan anlayabilirsiniz. Yazarken Amazon'un Fire Stick 4K'sını aldım. Bir de bunun biliyorsunuz 1080p modeli var. Bu MediaTek MT8695'i kullanıyor. Yanında grafik işlemci olarak da PowerVR'ın GE8300'ü var. Bu da 4 çekirdekli bir grafik işlemcisi. Daha sonra burada Tanix'in TX6S'ini görüyoruz. Burada allwinner H616'yı kullanıyor. Allwinner H6'nın birazcık güncellenmiş versiyonu. Bundan yine bahsedeceğiz. Bazı detayları var bu işlemcinin. Bu da G31 MP2'yi kullanıyor grafik işlemci olarak. Sonra H96 Max var. Bu da Rockchip 3318'i kullanıyor. Bunun incelemesi de var kanalımızda. Mali 450 MP5'i kullanıyor grafik işlemci olarak. Sonra Beelink GT King'i görüyorsunuz burada. Amlogic'in S922X'ini görüyorsunuz işlemci olarak. Grafik işlemcide Mali G52 MP6'yı görüyorsunuz. Yani bu Tegra'yı saymazsak diğerleri arasında en güçlü iki TV Box'tan birisi bu. Bir tanesi zaten GT King, diğeri de GT King Pro. Pro'da da S920X-H var. Bu H biraz daha performanslı olan bir model. Bu ama şeyle çok fazla farkı da yok yani S920X'te çok çok aşırı farkı yok. %10-15 düşünebilirsiniz. Diğer cihazlara bakacak olursak Mecool KM9 Pro var. Bu da Amlogic'in S905X2'sini kullanıyor.
İçlink H6 Mini'yi koydum. Bu benim kullandığım cihaz. Bu da allwinner H6'yı kullanıyor. Burada hani H616 dedim ya. İşte bu H6'nın birazcık güncellenmiş versiyonu oluyor H616. Bir diğer cihazımız da Mecool'un M8S Pro LS arkadaşlar. Bu da Amlogic'in S912'sini kullanıyor. Sizler de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Ben bu cihazları seçerken hep chipset'e göre seçmeye çalıştım. Yaygın chipsetleri topladım. Onlara göre TV Box'ları seçtim. Yani illaki bu TV Box'ları göz önüne almanıza gerek yok. Farklı bir marka da olabilir. Yeter ki chipseti aynı olsun. Atıyorum mesela Amlogic S922X'i kullanıyor. İsmi Beelink olmaz da X bir marka olabilir. Aynı performansı verecektir. Burada önemli olan chipset, buna dikkat etmeniz lazım. Ben bu listeyi zaten ekrana yazılı olarak da getireceğim. Bazılarının grafik işlemcisini saymadım. Tek tek artık hepsine değinmeye gerek yok. Zaten bu chipseti gördüğünüz zaman grafik işlemci de karşınıza direkt çıkacaktır. Evet arkadaşlar, cihazlardan ve chipsetlerden bahsettik. İsterseniz performans testlerine geçelim. Oradan bahsederek devam edelim. Şimdi ilk baştaki testimiz Geekbench testi arkadaşlar. Burada birçok işlemciyi görüyorsunuz. Yani chipseti görüyorsunuz. Bu chipsetleri ben böyle işlemci olarak yazdım. Yani yanlarına grafik işlemciyi yazmadım. Ama biraz önce de bahsetmiştim ya, grafik işlemci olarak zaten işlemciyi gördüğünüz zaman benim yanlarına yazdığım grafik işlemciyi de göreceksiniz. Siz şimdi bunları berabermiş gibi burada düşünebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Mavi renkli olanlar tek çekirdek performansını gösteriyor. Turuncu olanlar çoklu çekirdek, yani mesela 4 çekirdekli ise 4 çekirdeğin beraber performansını gösteriyor. Burada gri olanlar da grafik işlemcinin performansını gösteriyor. Ben diğerlerinde de alta yazdım. Hangisi neyi ifade ediyor onlara bakabilirsiniz. Çok fazla test ve sonuç olduğu için direkt olarak ön plana çıkanlardan bahsedelim. Siz zaten ekrana geldiği zaman kendiniz tek tek bunları detaylı inceleyebilirsiniz. Mesela burada baktığımız zaman Nvidia'nın chipseti tabii ki ön plana çıkıyor. Zaten güçlü bir chipset bu. Birçok yerde de baktığınız zaman hep bunları ön planda göreceksiniz. Yani Tegra X1 ve X1 Plus'ı ön planda göreceksiniz. Daha sonra Amlogic'in S922X'ini görüyorsunuz. Bunun X-H'ı da var diye bahsetmiştim. Bu da %10 daha fazla. Yani burada normalde ikinci sıraya yerleşmiş Amlogic S922X. Ama H modeli olsaydı o ikinci sıraya yerleşecekti. Bu 3'e yerleşecekti. %10 daha fazla performans verdiğini söyleyebiliriz H modelinin. Burada mesela bir diğer chipset S905X2'yi görüyorsunuz. Yine Amlogic'in bir chipseti bu. Bunu mesela X3 modeli de var. Onu bir sonraki testte göreceksiniz. Burada mesela ön plana çıkanlara baktığımız zaman Amlogic S922X'i görüyoruz. Amlogic S912'yi görebiliyoruz burada. Mediatek MT8695'i görüyoruz. Bu da Fire Stick 4K'nın grafik işlemcisi ve normal işlemcisi, yani chipsetiydi. Biraz geri planda kalanlara bakacak olursak Rockchip'ler geri planda kalmış. Allwinner biraz geri planda kalmış. Bir sonraki teste geçebiliriz. Şimdi burada da pcmark ve Antutu versiyon 6 test sonuçlarımız var arkadaşlar. Mavi renkli olanlar pcmark, Antutu V6'larda turuncu renkliler. Burada da yine ön plana çıkanlara bakacak olursak yine Nvidia'lar ön planda. Amlogic'in S922X'i ön planda. Sonra baktığımız zaman Allwinner H616'yı görüyoruz. Ön plana çıkmış ama bir önceki testte mesela Geri planda kalmıştı. Burada mesela ön plana çıkmış, böyle çok dengesiz bir performans sonucu veriyor bize. Genel olarak da baktığımız zaman Amlogic'in chipsetleri biraz daha istikrarlı ve yüksek performans sergiliyor. pcmark test sonuçlarına da bakacak olursak zaten Antutu'yla eş gidiyor diyebiliriz. Orada da yine saydığımız performansı yüksek olan chipsetler yine orada da performansını yüksek olarak göstermiş. Bir diğer testimize geçelim isterseniz. Burada da 3dmark testini yapıyoruz arkadaşlar. Bu grafik işlemciyi yansıtır bize. Onun performansını gösterir. Burada yine Nvidia ön planda görüyorsunuz. Zaten Nvidia'nın grafik işlemcisi çok güçlüdür. O yüzden oyunlarda falan da genelde o tercih edilir. Daha sonra baktığımız zaman Amlogic'in S922X'ini görüyoruz. Bu da güçlü bir chipsettir. Tabii ki bunlar güçlü olduğu kadar fiyatları da yüksek oluyor arkadaşlar. Nvidia'nın fiyatı gayet yüksektir. Bu Amlogic S922X diyoruz ya, hani Beelink GT King falan kullanıyor diyoruz. Onların da fiyatları 600 lira civarında falan diye hatırlıyorum. Onların da fiyatları ucuz değil yani yüksek. Diğerleri genelde 300-400 liralarda alınabilirken, yani yurt dışı fiyatlarından bahsediyorum. Bunlar yani Amlogic S922X'e geçtiğiniz zaman 250-300 liralara kadar fiyat artıyor. Diğer chipsetlere de bakacak olursak yine Amlogic'ler ön planda, yani istikrarlı bir performans sergiliyor bize. Allwinner'ı görüyoruz, H616'yı biraz daha ön plana çıkmış durumda. Baktığımız zaman MediaTek MT8695'i biraz ön plana çıkmış olarak görüyoruz ama bunu Amazon Fire Stick 4K dışında çok fazla da cihazda görmezsiniz. Sonuca gelecek olursak arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela cihaz alacağım. Hangi chipset ön plana çıktı? Şimdi burada baktığımız zaman birçok chipseti de zaten yan yana koyduk. Rockchip var, Allwinner var, Amlogic var, MediaTek var. İşte Nvidia'nın Tegra'sı var filan. Bunları hepsini buraya koyduk ve bunların testlerini yaptık. Şimdi ön plana ne çıktı derseniz fiyat performans anlamında. Şimdi fiyat olarak baktığımız zaman Nvidia'yı al geç dersin. Hani fiyatta sorununuz yoksa, yani para çoksa Nvidia'yı al geç dersin. Amlogic S922X ya da X-H kullanan cihaz varsa al geç dersin. Ama fiyat performansa baktığımız zaman mesela S95X3 hiç fena bir performans sergilemiyor. Fiyat olarak da uygun. Mesela 300 lira civarında bu chipseti kullanan bir cihazı satın alabilirsiniz. S95X3'ü bulamadınız. Mesela X2'sini satın alabilirsiniz. Bu Amlogic'ler mesela fiyat performans anlamında biraz daha ön plana çıkmış olarak görünüyor bu testlere göre. Performansa baktınız. Bunun haricinde nelere dikkat etmeniz lazım? Soğutmaya bakmanız lazım. Burada işlemciyi koymuştur, yani chipset içinde var ama ne kadar soğutabiliyor? Mesela Rockchip 3318. Biz bu H96 Max'ta incelemesini yapmıştık. Bayağı ısınıyordu. Mesela şöyle bir durum olabiliyor. Şurada soğutmadan bahsediyoruz. Mesela Beelink GT King'lerde kendinde soğutma bloğu var. Mesela GT King Pro'da bayağı bilgisayar gibi blok kullanılıyor. Diğerinde biraz daha hafif bir blok kullanılıyor ama kendi soğutmaları var. Yani biraz fiyat artıyor ama işte soğutma geliyor yanında. Başka şeyler geliyor. Onlara hep dikkat etmek lazım. Mesela depolama ve RAM hızlarına bakmak lazım. Adam güzel bir chipset koyar ama mesela 16 GB depolaması vardır. Hadi diyelim 64 GB depolaması vardır ama bu depolama çok yavaştır. Yazma hızı, yani okuma yazma hızları yavaştır. Giriş çıkış portlarına bakmak lazım. Kaç USB 3'ü var? Atıyorum işte optik çıkışı var mı filan, bunlara bakmak lazım.
Bluetooth, Wi-Fi, hatta Wi-Fi'de harici anten var mı, dual band var mı, bunlara bakmak lazım. Yazılımı stabil mi diye bakabilirsiniz. İşte ısındı mı mesela, throttle dediğimiz hani yavaşlama yapıyor mu işlemci, buna bakabilirsiniz. Yanında gelen kumanda önemli olabilir. Bazı satıcılar yanında Air kumanda veriyor. Yani benim şu kullandığım kumanda var ya, işte bunun gibi kumanda veriyor. Buna bakabilirsiniz. Bu da artı bir değer olur. Bazı cihazlarda mesela kendiliğinden gamepad desteği var. Yani bu işte Nintendo Wii gibi falan kullanabiliyorsunuz. İşte içine hard disk takabiliyorsunuz. 2.5 inç, 3.5 inç böyle hard diskleri direkt cihazın içine takabiliyorsunuz. Buna bakabilirsiniz. Yazılım ve ROM desteğinden kastım da şu arkadaşlar. Mesela cihaz geldi, güncelleme sıkıntıları oluyor biliyorsunuz böyle cihazlarda. Mesela ne kadar destek bulabiliyorsunuz? Forumlarda yaygın mı? İşte ROM seçenekleri nasıl? Bunlara bakabilirsiniz. Wi-Fi'de işte dual band AC desteği falan, bundan biraz bahsetmiştik. Ethernet'i gigabit mi değil mi, buna bakabilirsiniz. İnternet bağlantı hızına bakabilirsiniz. Mesela stabil mi? Mi Box'ta mesela birçok kişi Wi-Fi'de sorun yaşıyor. Gidiyor mesela Ethernet kullanan bir hub alıyor. Onu bağlıyor. Ethernet'le cihaza ulaşmış oluyor. Yani interneti Ethernet'le vermiş oluyor. Öyle kullanıyor. Mesela böyle özelliklere dikkat etmeniz gerekiyor. Tabi bunların yanında çok önemli bir şey var. Fiyat. Fiyat kampanyalarını takip edebilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Birbirlerine çok yakın iki chipset olur. Yani şunu mu alayım, şunu mu alayım, kafanızda artık hani gidip gelirsiniz. Bakarsınız fiyatı daha uygundur. %10, %20 belki performansı düşer ama başka chipsete yönelirsiniz. Öyle bir durum da oluşabilir. Aklınıza şöyle bir soru da gelebilir. Abi performansı düşük diyorsun ama mesela biz bunlarda işte oyun falan oynamayacağız. İşte atıyorum IPTV izleyeceğiz, YouTube izleyeceğiz, işte online servisleri kullanacağız, web browser'ı kullanacağız filan. Bu işlerde bize yetmez mi diyebilirsiniz. Bu işlemlerde her şey size yeter. Yani burada saydığım tüm TV box'lar sizin işinizi görür. Ama mesela biraz işin içine oyun girdiği zaman, biraz performans girdiği zaman buradaki performans testlerine bakıp da kendinize böyle bir plan çizmeniz iyi olur. Şimdi videoyu kapatmadan önce şundan da bahsedeyim. Burada şöyle bir durum var. Burada saydığım cihazlar arasında mesela Nvidia'nın cihazı, Amazon'un cihazı ve Xiaomi'nin cihazı dışındaki cihazlarda Netflix'i 4K olarak, HD olarak falan izleyemezsiniz. Çünkü bunlarda L1 lisansı yoktur. L1 lisansı olanlar bunların içinde, yani buradaki cihazlar arasında Nvidia'nınki, Amazon'unki ve Xiaomi'ninkidir arkadaşlar. Hani dedim ya fiyatı biraz yüksektir diye. Mesela Beelink'in cihazları, bunlarda da Netflix öyle kullanamazsınız. Hatta bu cihazların çoğunda YouTube'u 4K falan izleyemediğiniz olur arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Ben incelemelerde genelde online servisleri hangi çözünürlükte izleyebiliyorsunuz, bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Atıyorum mesela şurada H96 Max'ın incelemesini yaptık demiştim ya. O videoyu izlerseniz o incelemeyi, orada mesela bahsettim işte Google Play filmlerde şu çözünürlüğü izleyebilirsiniz. YouTube'da bu çözünürlüğü izleyebilirsiniz filan. Bunlarda aklınızda bir fikir oluşur. Evet arkadaşlar, performans testleri bu şekildeydi. Sanırım aklınızdaki soru işaretlerini giderecektir. Birçok test yaptık. Bu testlerin sonuçlarını bazılarını internetten toparladım. Bazılarını kendim yaptım. Bunları size aktarmak istedim. Umarım başarılı olabilmişimdir. Biraz karışık olduğu için, yani chipset sayısı çok fazla olduğu için bazılarını karıştırmış olabilirim. Ama yazılı olanlara dikkat edip de kendinize seçim yapabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.